Zaten bu zirve yapılmadan önce karşılıklı görüşmeler gerçekleştirilmişti. Yani hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasında hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ruhani arasında. Yani üçlü bir konsensus zaten bu zirveye gelene kadar vardı ve bunun karşılığını sahada da görmüştük. Özellikle buradaki en önemli konulardan bir tanesi çatışmasızlık bölgelerindeki istikrarın devam ettirilmesi yönündeydi. Türkiye bu konuda ciddi bir sorumluluk üstlenmişti ve 8. gözlem noktasını da hayata geçirmişti. Bu zaten işlerin iyi gittiğini bize gösteriyordu. Her ne kadar diğer askeri sahalarda bir takım sıkıntılar olsa da bu alanda bir sıkıntı yoktu. Dolayısıyla bu zirve hem bu Suriye konusundaki 3 ülkenin üzerinde uzlaşmış olduğu konsensusu pekiştirmek üzerine gerçekleşmişti. Buradan yeni bir kararın çıkması konusunda pek büyük bir beklentiye sahip değilim ama var olan Astana ve Soçi zirvelerinin tamamlayıcısı gibi düşünülüyor. Ve bu anlamda da önceden varılan konsensüsün bugün daha fazla üzerine durulması ve buradan çıkacak kararların da eğer uluslararası platformda daha geniş kapsamlı bir zirve gerçekleşecekse önümüzdeki günlerde, aylarda bu Cenevre olabilir. Ondan önce Viyana olması belki planlanıyor. Oraya daha güçlü bir şekilde bu üçlü konsensüsün zirvenin aktarılması muhtemelen gündeme getirilecek. Ne üzerinde peki konsensüs sağlandı burada? Elbette Türkiye'nin özellikle Afrin operasyonu sonrasında elinin daha fazla güçlendiğini gördük. İdlib sahasında Türkiye'nin vaat ettiği sorumlulukları yerine getirdiğini gördük. Ve Suriye'de Suriye'nin krizinin geleceği konusunda 3 aktörün yerel dinamikleri de artık devreye sokmak suretiyle bu Anayasa Komisyonu'nun oluşturulması hatırlarsanız en son zirvede alınan kararlardan bir tanesiydi. Muhtemelen bundan sonraki ve bugün de açıklanacak zirve sonuç bildirgesinde bunun detaylarına ilişkin bir takım yol haritası ortaya koyulmuş olacak. Burada tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi de bu zirvenin Suriye krizine dair çalışabilen ve sahada somut yansıması olabilen tek zirve haline dönüşmüş olması. Çeşitlilik ne kadar çok artarsa, zirveye katılan aktörler ne kadar farklılaşırsa o kadar çok çıkar çatışması gündeme geliyor ve bunun Suriye sahasında çatışmanın sonlandırılması bakımından çok faydasını görmedik bugüne kadar. Dolayısıyla bu üçlü zirve, uzun zamandan beri devam eden üçlü zirve böylesi bir daha küçük adımlarla adım adım ilerlemek vasıtasıyla bir takım sonuçlar üretiyor. Dolayısıyla buradan çıkacak kararların güçlü bir biçimde uluslararası topluma artık Suriye meselesinin halledilmesi konusunda büyük engeller aşıldı şeklinde bir cevap oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Murat Bey.